Ne istiyorsun?
Bundan.
Biz ne almaya geldik?
Ama, ama ben onu sadece istiyorum.
Abur cubur almaya geldik arkadaşlar.
Onu da çok severim.
Anne.
Hı.
Bunu aldın mı? Ben bunu küçük küçükken bu, bu markette vardı. Nutella'sı çok güzeldi.
Bunu çok seviyorum. Oğlum bunu alacağım ben.
Anneme göstereceğim.
Güzel. Güzel. Evet.
Anne nasıl?
Seviyor musun onu?
Evet.
Tamam sen bak.
Al. Ben de
Sen?
Biliyorum.
Ne alıyorsun?
Anne.
Elsa Karlar ülkesi. Bunu ben bir de ilk kez yiyorum. Hüp hüp hadi hızlı.
Aç bakayım Muhammed aç alsın.
Tekrar pastayım.
Aç.
Evet, için içinde.
O ne?
Hadi hızlı.
Ama burada üç tane bir açılışı.
E bir tane daha ondan al don- dondurma yapayım size.
Anne bak ben çok para gidecek he. 400 TL'dir bunlar.
Ne aldınız?
Ah sepeti bakkalı aldık bakkalı. Neredeyse bakkal.
Anne ben benim ne?
Bakın Alparslan'ın getirdiğiyle full bakkal alındı.
Daha da açıktan. Bak marketten bir şeyler aldım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün marketten bir şeyler aldık kardeşimle. Aldığımız şeyleri annem size şöyle bir göstersin. Şu oyuncak dikkatinizi çekmiştir. Herkes oyuncağı sever ama ben artık bıraktım. Kim mi aldı?
Ben.
Küçükler her zaman alır.
Ben ben ben. Evet, çocuğum çerçevemde mattur bir şeyler.
Arkadaşlar bakın. Ben böyle bir şey aldım. Baksanıza arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi
Evet arkadaşlar. Avucumuzu aldık.
bir sürü aldık.
Ama
Şimdi ne yapacaksınız?
Şimdi, şimdi biz bunları gördüğünüz gibi iki tane çikolatalı sepetimiz var.
ama oynadığımda aldık.
Çünkü hiç abur cubur kalmamış. Onu açıyoruz. İçine abur cuburlarımızı dolduruyoruz. Evet arkadaşlar şimdi soğuk olan eşyalarımızı, soğuk olan abur cuburlarımızı buzdolabına koyacağız.
Ben tanıtmayayım.
İlk olarak dondurmalara bak.
Anne oyna.
Bak. İlk olarak
Bunu dolaba atacaksın.
Ama yiyeceğim.
dondurmalardan başlayacağım.
Lütfen anne lütfen.
Hı. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi
Al.
He, teşekkür
şimdi koyuyoruz.
Yavaş sıkacaksınız. Yavaş sıkma. Ağzına al.
Yavaş yavaş koyacağız. Aha da bunu da böyle koyalım. Ee, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle külahlarımız var. Siz burada iki tane görüyorsunuz ya aslında bunun içinde 20 tane var. İki tane. Burada Doritos var. Cheetos fıstıklı. Bir de bunu da seven biri aldı. Ve arkadaşlar sürpriz şey.
Lezzet paketi. Annem de biz, kardeşim de biz bunu gördüğümüzde yani çok heyecanlandık. Bakalım şimdi size bunu açıyorum. Açıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Açın bakalım susam. Arkadaşlar döküyorum görün diye. Arkadaşlar baksanıza bunu biz en iyisi bunu görüyor musunuz? Herhalde biz bunu yemeyelim. Size bunun bir tane challenge'ını yapalım. Bir challenge videosu. Gözümüz kapalı bir şey seçiyoruz. Bu ekşi gelirse bundan bir tane yeriz. Burada da o ne ya bu balon sakız. Ne bu ya? Bunu ben de ilk kez görüyorum. Ve arkadaşlar şekerin olmazsa olması sert fark etmez lollipop. Burada jelibonlar var. Hmm. Burada Oreo var. Oreo anında ferahlatıyor. Arkadaşlar hazır mısınız? Eskiden meşhur olan İlker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? <laughs> o var. Burada da kremini karpuz sakız. Evet. Bunun içindeki her şey vermiş. Ve arkadaşlar ben arkadaşlar ben buna dikkat etmemişim. Bunu görmemişim. Evet arkadaşlar şimdi biz bunları koyuyoruz. Böyle. Evet çünkü market zamanı bitti.
He, bu işte ben kendi zannettim.
Şunu şöyle koyalım. Arkadaşlar size solucan gördünüz mü? Bakın bugün aklıma geldi. Lütfen yorumla yazın ya. Solucan gördüyseniz. Ben birkaç tane videosunu gördüm.
Ben de biraz gördüm ya.
Bakalım.
Çocuklar iyi.
Evet koyalım.
Çünkü
Ve arkadaşlar üzgünüz ki artık bu market videosu bitti ama bir dahaki videolarda sizi göreceğiz.
ki Tamam.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bye.
Mua!